Merhabalar arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Önceki videolarım çekilmedi. Şerefsiz şerefsiz uygulama yükleyemedim. Ama uygulamasında videomu yükleyemedim. Bozuk video olmuş. Ben böyle şansım var ya. Bir saattir video çekmeye çalışıyorum, yemin ederim. Arkadaşlar inşallah bu video olur. Bu videoyu biraz daha az yapacağım. Neden? Ya lan bir sus ya. Dayı ya tamam gidiyorum ya. Amele olduk yemin ederim ya. Ya tavuklar bağırmayın lan. Lan oğlum ben ne malım ya. Ne alacağım lan ben? Merhabalar efendim. Ne kadar ne kadar ne kadar? 2600 ananın 500 dolar. Novo mikrofon Rotek. Tamam ben bunu alacağım. Novo'yu alacağım. Şimdi oyun mağazasından çıkacağım. Tabi efendim. Tabi anacığım. Oha ortaya geçtim çıktım. What the fuck. Tabi efendim. Koş lan. Bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın ananla bu yolculuğa? Ya ne diyorum ben yine? Bazım git. Bazı. Ya ben böyle oyunun var ya. Arkadaşlar şimdi hemen bir video çekelim. 10K aboneler. Arkadaşlar tamam live stream. Allah razı olsun ya. Arkadaşlar şimdi yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kalmıştı. MK yok mu look mu look. Abi kimse abone olmadı mı cidden?
Mutluluğumu geliştireyim biraz. Arkadaşlar yemin ederim ağlayasım geldi ha. Tamam, mutluluğumuz %100 oldu. Biraz yemek yiyeyim. Mal gibi açım şu an. 100 dolarım var benim. Süt falan değil, yok. Elma. 50 dolarım kaldı. Enerjimi nasıl tutacağım? Bağlantısını. Arkadaşlar yatak koymam lazım benim şu an. Anneanne 0 dolarım var benim, ne yapacağım? Ya oğlum. Arkadaşlar ben nasıl para kazanabilirim? Ya oğlum o kadar YouTuber'sın falan dediğinizin farkındayım. Abi The Murderer oynamak istemiyorum ben ya. Ya abi The Murderer olmaz ya. Record. Mükemmel. 39 7 63.4. Abi yaptım, yaşasın, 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 yaptım. Şimdi bana paramı verin lan. Şimdi bana paramı verin lan. Abi param yok ki. Abi param yok abi. Abi bana para verin. Abi bana para basıyorlar abi. Abi bana 500 dolar verdiler abi. Abi 525 dolar oldu abi. Abi zengin oldum abi. Abi şimdi inşa yapmak ben abi. Ne diyorum ben amına koyayım yine ya. Şu 500'lükten mi alsam, yok lan. Ne 500'lüğü amına. Tabii efendim. Lan evet. Bu keltoş ne soruyorsun? Aa oğlum. Tamam yaptık yatağımızı. Burayı olur. Ya burayı olmuyormuş o zaman. Şuraya şöyle okey ya. Ya buraya okey ya. Ya ama tövbe tövbe. Öyle, ama anneanne bunlardan gerek yok bize. Dekorasyonlar, raflar, koltuklar, masalar. Anam masaya lazım. Masaya lazım bana ya. Şu 100 dolarlık masayı alayım. Ya nereye koyabilirim? 100 dolarımız da buradan gitti.
Neyse arkadaşlar ben biraz enerji seviyemi yükselteyim de. Video çekmem lazım ya. %100 olsam zaten. Tamam %100 oldu. Şimdi biraz da yemek yiyeyim. Ya bir dur birader. Benim 500 300 dolarım var efendim. Efendim. Lan! Ben cidden videoyu açmadım bu zamana kadar. Arkadaşlar geldim, pardon annemler çağırdı 2 dakika. Streaming. Şu evet hocam. Hocam şimdi ben bunu nereye koyayım? Hocam sen bir şuraya gel bence ama çok olmuyor. O zaman biraz şuraya kalk. Abi ters yapıyorum ben galiba. Çünkü ben enayiyim. Dön lan buraya doğru. Ne bak şu an birader. Tamam. Burası olur değil mi arkadaşlar? Tamam buraya yerleştirmeye istiyorum evet. Tamam arkadaşlar şimdi bir video daha atayım ben. The Murderer Record Live stream'e bir dahaki videoda başlayacağım arkadaşlar. Uf ya çok kötü. Uf, güzel. Arkadaşlar 10.000 abone yapıp yeni şey açacağım. Arkadaşlar şu yeni şeyi açayım da ben. Yeni şeyi açayım o zaman görüşürüz. Yeni şeyi açayım. Zaten videoyu kapatacağım ki de. Videoyu kapatacağım. Bu kadar video yeter. Hemen arkadaşlar paralarımız ve aboneliklerimiz ve elmaslarımız geliyor.
Poyraz, Ali'nin suyu orada masanın üstünde var mı oğlum?
Bakıyorum bir dakika.
Burada, burada. Var mı orada masanın üstünde?
Yok yok.
Yok mu?
Tamam arkadaşlar 4000 abonemiz oldu. Şimdi hemen apartmandan biraz çıkalım. Ben telefon almaya gideyim en iyisi ben ya. Millet telefonla geziyor, ben telefonsuz geziyorum. Merhabalar diyeceğim, bana telefon ver. Şimdi bana telefon ver lan. Harbi mi kanka? O yüzden mi telefoncu yazıyor? Ya bir ay ama ananın. Tabi efendim. Tabi efendim. Tabi. Lan tamam. Uzatma uzatma birader.
Yo, ne haber? Şimdi telefon satmak tamam, o da ne, sen de mi bir tane istiyorsun? Dinle evlat, telefonlar genellikle bedava değildir. Ama 50K aboneye sahip olduğunda sana bedavaya bir telefon vereceğim. En iyi telefon olmayabilir ama izleyici. Tamam, teşekkür ederim dayı.
Sen şimdi kaç
Benim ev burası mı? Hemen burası.
MB abonen var senin şimdi?
Kaç abonem var? 4103. İyi kasıyoruz yalnız ha.
400.003 mü?
4303. 4103.
Sen bir tane telefon alırsın bedava.
Alınmıyor kanka. 50.000 abonede. Abi dokunamıyorum arkadaşlar. Mükemmel yaptım lan, nasıl? Nasıl? 73. Üf. Editleme bir %80 falandır. Ya bugün ayın kaçı ya? Neyse şimdi arkadaşlar bekleyin, param gelsin.
Bir daha.
Param bana para verin lan. Üf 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 üf. Abi aslında 300 dolar benim için para bile değil. Arkadaşlar şimdi ben bir gidip bir şeyler almam gerekiyor. Neden? Çünkü ben bir amele miyim? Niye bir şeyler almayayım? Nereden alıyorduk lan onunla bir şeyleri? Efe harbi unuttum. Buradan mı alıyorduk acaba? Geliştirmeler. Buradan alıyorduk değil mi lan her şeyi? Evet. Abi 0 dolara kasa veriyormuş. Ne güzel lan. Uf, 3500'e veriyor. Bu ne? Bunlar ne lan? Abi bana bilgisayar ekranı lazım. Abi bilgisayar ekranları efsane pahalı. 6000 6 milyon pardon. 6 milyar önemli am. Niye şuradan geçemiyoruz lan, sinir oldum. 380 milyar 9.5 trilyar 80 trilyar 630 trilyar ve 5.55 trilyar. Ne o nasıl bir şey ben de anlamadım. Abi arkadaşlar benim klavyeye ihtiyacım var ama klavyeler bayağı pahalı görünüyor. Abi en ucuz klavye ne kadar? En ucuz klavye bile 0 dolar yani o derece. Ben şu 3500'ü alamıyorum tabii ki de. 0 dolar bu.
Bu ayakkabı ne fena olmuş senin oğlum.
Ama Nova monitörü alırım aslında da ben Rotaç monitörü mü alsam? Bence Rotaç monitörü alayım. Ya da tamam hadi bu yeter bize 750'lik. Aldım hemen arkadaşlar. 1743 dolarım kaldı. Şimdi bunlara da bir kasa almayı düşünüyorum. Şu 1000'lik kasadan alayım ben en iyisi. Nova PC. Tamam şimdi hemen gidelim evimize. Baltimore'a İzmir'i Gatski. On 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 on.
Açıyor. Alttan sıra bana başlıyor biraz. Spotify, YouTube, konser var. Şu
Evet düşündüğüm şey yaparsan seni döverim. Yurane, şırlarık, monone. Geliştirmeler. Ya lan nasıl yok? Abi ben o kadar şey aldım ya. Rockstar GR'da ne var lan acaba? Oha amına koyayım. Abi geliştirmelerde benim o kadar şey aldım. Backpack'ten bir sürü şey aldım lan ben. Niye yok? Lan oğlum bunların hepsi aynısı bende varmış. Benim boşuna benim para nereye gitti? Evet rekord yapacağım ben ya. Hiç uğraşamam valla. Güzel iş. Abi videoyu güzel. Ya bilgisayarım mı bozuldu? Ama ben böyle oyun var ya. Lan oğlum yanlış yere taktım. La oğlum. Bilgisayarımı tamir ediyorum arkadaşlar şu an. Ne kadar tamirci ruhlu bir insanım. Taktım mı? Taktım. O kadar iyi videolar çekiyorum ki yani. Bilgisayarım bozuldu o derece. Ya oğlum çok kötü yaptım ama ya. Lan 58 ne? Ya bunu yüklemeseydim keşke. Streaming. Yok streaming değil, video değil. Speckle para değil. Full enerji. Demek oğlum neredeydi? Nerede yapmıştım ben onu ya? Tamam arkadaşlar. Abi çok fazla abone gelmez. 300 falandır. Abi. Ama ben sizin gibi var ya. Arkadaşlar benim uyuyum enerjim bayağı düşmüş çünkü. Birazdan kapatırım videoyu. Bitiririm herhalde çünkü 15 dakika falan oldu. Biraz da mutluluğumu geliştireyim. Ben mutluluğumu seviyorum ya. Abilere selam, çatışma devam. Abi bana yemek yap. Hadi fullen ama artık seni mi bekleyeceğiz kardeş?
Senin bekleyeceğiz ya. Abi bine yemek var mı? Pastırmalı yumurta artı 50 açlık veriyormuş. Paraya para demiyoruz kardeşim. Gollendi bu da. Yine bir tane video atalım hemen. Live stream çekeyim lan ya da. Ama ben sana...
Ama dışındaki de senin ayakkabının kokusunu
Lan. Abi beni hiç beğenmiyorlar şu an var ya.
Diğeri bir şey kokuyor. Bunları acaba böyle yıkayıp da dolaba atsak olur mu?
Hocam yanlışlıkla yaptım. Dur.
Parmağını
Bak buna tıklamıyoruz. Pardon, özür dilerim.
Ama ne kadar taze
Hocam ona tıklamak için yaptım ben ama. Abi cidden hile bu.
Yoğurtlu
Kanka bu oyun hileci ya. Ben bu oyunu bir daha oynamam.
yoğurtlu salata yapacağım.
Dark'tı galiba değil mi? Oy Dark'tı aynen. Ya buna tıklamıyoruz.
Aslında yaplarını ama.
Tamam.
Bunlardan yapıyorlar. Bunlar şeyinde yapıyor. Yumurta bir sürü var bak orada.
MK çok.
Yok bu kaplarını
Efe oha. Abi ilk defa bu kadar iyi bir şey yapabiliyorum ha. Sarkastik. Nasıl sarkastik değil lan? Ya $1 mı verdiniz? Cidden mi lan? Ya oğlum yemin ederim şerefsizsiniz ya.
Yemeğimizden var.
10 saattir burada video çekiyorum ya.
Nohuttan var. Nohutu da ısıtacağım.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.